9 Haziran 2022 Mersin Akdeniz Esenli.
Esenlik Köyü.
Esenlik. Esenli Mahallesi Çifte Zeytin mevkiindeyiz.
Esenli Mahallesi Çifte Zeytin mevkindeyiz. Yanımızda Necati Dede,
Evet.
Tarsus Bağcı Tarım'dan Ali Bey Ziraat Mühendisimiz. Burada bağlarında bu sene rekor gelişim ürünümüzü topraktan kullandık.
Evet, kullandık.
Bu bağımızın önceki yıllarda durumu neydi? Toprak durumumuz neydi? Bir bahseder misiniz?
Toprak çok çatlama yapıyordu burada. Toprakta çatlama oluyordu. Şu anda çatlama yok.
Çatlama yok. Ne tip bir toprak yapısı bu? Burada ne diye geçer adı?
Çok kireçli, burası kireçli, ne diyeyim, alkali bir toprak.
Alkali. pH'i yüksek.
Çok yüksek kireç oranı, pH'i yüksek.
Evet.
pH'ini zaten biz tahlil de yaptırdık, toprak tahlilleri de yaptırdık.
Hı hı.
Toprak tahlillerinde bizim burada kireç oranı çok yüksek.
Kireç oranı yüksek.
Organik madde çok eksik.
Toprağınız sıkılaşıyor.
Evet, kesinlikle.
İş bağısı yükseliyor.
pH yükseliyor. Verdiğimiz gübreleri de aldıramıyoruz bağlara.
Aldıramıyoruz. Bu bağımızın çeşidi nedir?
Evet.
Burada şu an gezdiğimiz bağ.
Şu an burası, bu taraf Black Magic.
Cins olarak Black Magic,
Black Magic. Bu tarafta Victoria.
Victoria.
Evet.
İki çeşit üzüm var burada.
Evet. İki çeşit üzüm var.
Yaş üzüm olarak kesiliyor.
Kesinlikle sofralık.
Piyasaya o şekilde sofralık.
Sofralık üzüm olarak tüketiliyor.
Şimdi hangi dönem uyguladık?
Hangi dönem uyguladık?
Rekor gelişim burada. Bağlarımızda kaç dönüm yere hangi dönemde verdik?
Burası yaklaşık 11 dönüm.
11 dönüm.
11 dönüm alanda biz buraya rekor gelişimi Aralık ayında uyguladık.
Aralık ayı 2021 Aralık'ta uyguladık.
Evet, 2021 Aralık ayında uyguladık.
Şu an 9 Haziran'dayız.
Kök başına hani 100-120 gram civarı kullandık.
120 gram kullandık.
Evet, kullandık. Toprak şu anda çatlama yok.
Şöyle yakın gösterelim mi Necati abi?
Daha rahat.
Şöyle gidelim. Şu elimizle bir kazalım. Bunu her yerde klasik gösteriyoruz. Şimdi şuradan eğilelim şuraya.
Şurada gösterelim.
Şöyle kameramız yanaşsın. Şimdi bu yapı geçen sene nasıldı?
Şu şekilde abi. Geçen sene böyle değildi. Daha hani böyle tesekli olur ya.
Keseklenme oluyordu.
Evet. Şu an bulgur gibi yani.
Suyla alakalı, nemi korumayla alakalı ne diye bir değişim var?
Nemi de koruyor.
Hı
Nasıl? Şimdi biz burada sulamayı 15 gün civarında yapıyorduk.
hı.
12-15 gün civarında yapıyorduk.
Şöyle kalkalım Necati abi.
12-15 gün civarında yapıyorduk.
Evet.
Yani burada su da sıkıntılı. Hatta bizim sularımız sondajdan geliyor. Elektrik maliyetleri çok yüksek. Suyu da azalttık.
Evet, bu sene suyu da azalttık.
Suyu da azalttık.
Sulama aralığı da uzadı muhtemelen.
Evet, aynen.
Suyu az veriyoruz. Aralığı da
Kesinlikle suyu az veriyoruz. Aralığı da yaklaşık yani diğer günlerde 10, 12 günde, 15 günde suladığımızda şimdi 20 günde falan suluyorum ben.
20 günde suluyoruz. Peki bağımızda nasıl bir değişim oldu?
20 günde.
Yani çubuk sürmesi, meyve tutumu, doğuş.
Bağ çok iki defa ucunu kestim ben bunun.
İki defa uç kestik. Şöyle gösterelim şunları.
İki defa ucunu kestim. Bir, ana kalemlerin ucunu kestim. İki, koltukların ucunu kestim.
Hı hı.
Hani alttan çıkan <clears throat> filizlerin uçlarını yeniden bir daha kestik.
Ama geçen sene de bağımız sürmüyordu, doğru mu?
Geçen sene sürüyordu, bu kadar değildi.
Sürüyordu. Bu kadar değildi.
Bu kadar değildi.
Şimdi burada <clears throat> bir yıl var, bir yok yani az veya çok yılı diyorduk.
Evet.
Şu an geçen seneye yakın bir
Kesinlikle yani geçen seneye yakın tonajda bir tonaj kaybımız yok sayılır.
tonaj kaybımız yok. Şöyle şuradan da cins olarak gösterelim. Şu an koruk halde meyvemiz. Şuradan da çekelim şöyle şu şekilde. Yani burada toprak yapımızla ilgili sorunu çözmüş bulunduk. Ağaçlarımız, bağlarımız sürgün yaptı.
Evet.
Bu yıl az olmasına beklediğimiz bir yılken şu an meyvemiz gayet güzel.
Yani bu <laughs> aynen. Kesinlikle süper.
Geçen yıla göre güzel.
Normalde bunun kök başına yani bu yıl 3-4 kilo civarında, 5 kilo 6 kiloya düşerdi.
<clears throat> Evet, şu
Yine şu anda 12-13 kilo üzüm var yani ortalamasında.
an bu çeşidi tekrar söyleyin ismini. Bu böyle Black Magic şu an burada.
Black Magic. Black Magic çeşidi.
Ali Bey, siz de bu bağları takip ediyorsunuz.
Tabii takip ediyoruz. Zaten bölgemizdeki en büyük sıkıntı topraktaki kireç oranının yüksek olması ve organik madde miktarının az olması.
Şöyle gel. Hı hı. Evet.
Rekorla bunu kapattık yani. Görüntü olarak da geri dönüş olarak da müşterilerden gelen tepkilerle gayet iyi sonuçları.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Kullananlar memnun, teşekkür ediyorlar.
Evet.
Özellikle arıyorlar.
Evet, kesinlikle.
Zaten görüntü de ortada yani.
Şimdi üreticiler sizi izleyecekler ekranlardan.
Evet. <laughs>
Onlara ne söylemek istersiniz konuyla alakalı?
Kullanmalarını tavsiye ederim. Hani şey değil bu. Gerçek gözle görünen bir değişim var. Kullanmalarını tavsiye ederim kesinlikle. Herhangi bir şeyi yok zaten. Hani bir zararı yok.
Bir zarar görmediniz. Şimdi az önce bir şey söylediniz ya.
Bizim en büyük sıkıntımız, tekrar söylüyorum, Mersin bölgesinde organik madde.
Evet.
Bütün toprak tahlillerini yaptıran herkeste organik madde eksik. Fosfor oranımız çok yüksek.
Hı hı.
Potas yüksek.
Evet.
Ne bileyim ondan sonra demir falan her şey yerinde ama
Her şey yerinde. Şimdi <coughs> şöyle, rekor gelişimin toprakta uyguladığınız ürünümüzün şöyle bir özelliği de var.
organik madde eksik.
Şimdi siz analiz yaptırmışsınız.
Evet.
Bilinçli bir çiftçisiniz. Sezon sonunda bir analiz daha yaptırdığınızda o fazla dediğiniz fosforun azaldığı, düştüğü, tuzluluk varsa EC oranları vesaire bunların düştüğünü, toprağın zaten bu şekilde drene olması, bunların da hava su dengesinin kurulması, işler hale gelmesi, köklenme, yeni kök saçak oluşumunun oluşması, sürgününden zaten belli.
Evet. Evet.
Bu ağacın sağlıklı dik duruşu beslenebildiğini gösteriyor.
Yani kesinlikle.
Toprağın düzeldiğini gösteriyor. Var mı Ali Bey? Ziraat mühendisi olarak, teknik olarak son ekleyeceğiniz?
Yani teknik olarak ekleyeceğimiz müşterilerimize öneriyoruz. Genel olarak izleyen kişiler de zaten çoğu kullanmıştır veya kullanmayı düşünüyordur.
Hı hı.
Ve düşünmeden de kullansınlar yani. Sonuçları çok iyi. Etkileri güzel. Yaprak formülasyonu da çok iyi. Toprak formülasyonu da çok iyi.
Hı hı.
Yani verdiğimiz yerlerden geri dönüşler Herkes memnun.
Evet. Kesinlikle.
Peki maliyet konusuna gelelim. Şu yapmış olduğunuz maliyet karşılığı, şu an sürgünümüz var.
Maliyet
Toprağımız gevşek. Bu sene olmaması gerekenden bir yıl diye kabul ettiğimiz yılda ürünümüz var.
abi. Evet. Evet. Ürünlerde
Bir hesaplama yaparsanız karşılığı ne kadar kazandırıyor size?
vallahi maddi yönüne düşünürsek şimdi çok pahalı bir gübre değil.
Değil. Bu kadar sonuca karşılık.
Çok pahalı yani bu kadar sonuca karşılık kesinlikle çok pahalı bir gübre değil.
Evet.
Hani diğer gübrelere kıyaslamak yani konusuna gelirsek diğer gübreler çok çok pahalı.
Bir de pahalılık olan bir
Bu kadar da iş yapmıyor.
yerde, boşa atılan her şey ekstra gider sayılır. Atmış olduğunuz bir ürün diğer verdiğiniz beslemelerin de bu şekilde alımını şey yapıyor.
Aynen.
Şöyle az daha yürüyelim, tamamlayalım. Şu şeyleri de gösterelim.
Peki. Peki abi.
Bitirelim orada. Genel manada şöyle gösterelim şuradan da üzümlerimizi. Bu şekilde. Bölgede yaş üzüm sofralık kesim yapılıyor.
Kesinlikle bizim bölgemiz hep sofralık kesim yapılıyor.
Kalite olması birinci şart. Sağlıklı olması gerekiyor.
Kalite kesinlikle önemli. <laughs>
Burada bunu da sağlayacağız. İnşallah hasatta zaten göreceksiniz.
Evet, inşallah abi.
Tercih edilen bağlardan olacak. Buna şimdiden garanti verebiliriz. Şöyle gelelim.
Teşekkürler.
Yüzünüzü şey yapıyor. Biz buradan teşekkür ederiz. Görüşlerinizi paylaştınız.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Tarsus bölgesi, Akdeniz birçok yerde bağcılar sizi izleyecekler.
Evet.
Buradan tüm Türkiye'ye, bağcılara selamlarımızı gönderiyoruz herkese.
Kesinlikle kullanmalarını tavsiye ederim. Selamlar.